Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İkinci dönem online sınavınız dün akşam itibarıyla sona erdi. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Bir sınavı daha böylece geride bırakmış olduk. İkinci dönem sınavınız nasıl geçti? Bu konudaki düşüncelerinizi videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Online sınavlarda en çok sıkıntı yaşadığınız nokta derslerinizin iptal olması. Sınavdan önce de bu konuda zaten uyarılar yapmıştık. Dikkat edin diye uyarılar yapmıştık. Her ne kadar uyarı yapsak da dikkat etseniz de mutlaka dersleriniz iptal olabiliyor. Bazı dersleriniz iptal olabiliyor. İptal olan dersiniz varsa maalesef o ders için yapacak bir şey yok. Tekrardan geri aktif edilmediyse yapacak bir şey yok. Diğer sınavlarda zorunlu bir dersse iptal olan dersiniz tekrardan girersiniz. Yaşadığınız sıkıntıları, düşüncelerinizi videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki sürece bakalım. Önümüzdeki süreçteki işlemler neler? Videomuzda bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk önce sınav sonuçlarınızın açıklanmasını bekleyeceğiz tabii ki. İkinci dönem online sınavınız sona erdi. Sınav sonuçlarınızın açıklanmasını öncelikle bekleyeceğiz. Sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Önceki videolarımızda da bahsetmiştik ama sınav sonuçlarınızı arkadaşlar ne zamana bekleyebiliriz? En erken cuma gününe kadar bekleyebiliriz. Yani cuma günü hangi e, tarihe denk geliyor? Mayıs'ın beşine denk geliyor. Mayıs'ın beşinde sonuçlar açıklanır mı? Bugün de tatil bir Mayıs. Bugün de muhtemelen sınavınızın değerlendirilmesi yapılmıyordur. En erken ne zamana bekleyebiliriz? Salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani dört gün içerisinde sınav sonuçlarınız muhtemelen açıklanmayabilir ama en azından belki kredileriniz cuma gününe kadar yüklenebilir diye düşünüyoruz. Cuma günü yüklenebilir diye düşünüyoruz. Sınav sonuçlarınızın açıklanma sürecini zaten biliyorsunuz. Öncelikle kredilerinizi yüklüyorlar. Daha sonra da sonuçları toplu halde ilan ediyorlar. Yani sınav sonuçlarınızla ilgili arkadaşlar en erken cuma gününü beklememiz gerekir. Cuma günü belki kredileriniz yüklenir. Yüklenmezse haftaya kalır. Önümüzdeki haftanın başında veya ortalarına doğru sınav sonuçlarınız açıklanacaktır. En azından kredileriniz yüklenecektir arkadaşlar. Onuna kadar yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci dönem sınavında mezun olduysanız mezuniyet işlemleriniz nasıl olacak? Kısaca bundan da bahsedelim. İkinci dönem sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra liseden mezun olduysanız arkadaşlar mezuniyet için, diploma için herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Diplomanızın basım işlemi bir ay kadar sürüyor. Bir ay kadar bekliyorsunuz arkadaşlar. Yani sınav sonuçlarınız diyelim Mayıs'ın onunda açıklandı. Bir ay sonra ne zamana denk geliyor? Haziran'ın onuna denk geliyor. Yani Haziran'ın ortalarından itibaren halk eğitimle görüşürsünüz. Diplomanız hazırsa alabilirsiniz. Meslek lisesi okuyorsanız, İmam Hatip Lisesi okuyorsanız ve ikinci dönem sınav sonuçlarına göre mezun olduysanız kayıtlı olduğunuz okulunuzdan diplomanızı alacaksınız. Yine bir ay kadar geçtikten sonra, mezuniyetinizin üzerinden bir ay kadar geçtikten sonra okulunuzla görüşürsünüz. Diplomanız hazırsa alabilirsiniz arkadaşlar. Yani mezun olduktan sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sınav sonuçlarınız açıklandıktan sonra bir ay kadar bekliyorsunuz. Herhangi bir müracaat, herhangi bir ücret yatırma, herhangi bir e, belge gönderme gibi herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Bekliyorsunuz sadece.
Mezuniyetinizin üzerinden bir ay geçtikten sonra diplomanız hazır mı değil mi görüşüyorsunuz. Hazırsa alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde ikinci dönem sınavında mezun olduysanız herhangi bir şey, herhangi bir müracaat yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci dönem sınavında mezun olamadıysanız, yani açık lisede kayıtlı öğrencisiniz ve ikinci dönem sınavına göre mezun olamadıysanız önümüzdeki süreçteki işlemler nasıl olacak bundan bahsedelim. Önümüzde üçüncü dönem sınavı var arkadaşlar. üçüncü dönem sınavınız Temmuz ayında olacak. on yedi otuz Temmuz arası herhangi bir tarihte olacak. Temmuz ayındaki üçüncü dönem sınavına arkadaşlar yaşı on sekizden küçük olanlar giremiyor. Hemen şöyle bir tarihimiz var. Onu da şuraya yazalım. Üçüncü dönem sınavına girme şartı arkadaşlar şuradaki tarihi dikkate alın. on yedi Temmuz iki bin altı tarihini dikkate alın. Doğum tarihiniz bu tarihten önce ise üçüncü dönem sınavına girme hakkınız var demektir. Doğum tarihiniz bu tarihten sonraysa doğum tarihinize bakın, kimliğinize bakın. Doğum tarihiniz bu tarihten sonraysa iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz doğumluysanız veya iki bin altı doğumlusunuz on yedi Temmuz'dan sonraysa iki bin altının on yedi Temmuz'undan sonraysa doğum tarihiniz üçüncü dönem sınavına girme hakkınız yok demektir. üçüncü dönem sınavına maalesef giremiyorsunuz arkadaşlar. Bu tarihten önce ise doğum tarihiniz, kimliğinize baktığınızda doğum tarihiniz on yedi Temmuz iki bin altı tarihinden önce ise üçüncü dönem sınavına girme hakkınız var demektir. üçüncü dönem sınavına girebilirsiniz arkadaşlar. üçüncü dönem sınavına kayıt yenileme işlemleri de on altı Mayıs yirmi üç Haziran tarihleri arasında yapılacak. Bu tarihi de kaçırmayın arkadaşlar. Kayıt yenileme yapmanız gerekir. Bu tarih arasında kayıt yenileme yapmanız gerekir. Hemen şöyle o tarihi de yazalım şuraya. Üçüncü dönem sınavına girme hakkınız varsa arkadaşlar burada belirtilen tarihler arasında kayıt yenileme yapacaksınız. Üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme yapacaksınız. Bu tarihleri kaçırmayın. Özellikle e, buraya yazdık. Peki üçüncü dönem sınavına giremiyorsanız, yani yaşınız tutmuyorsa, doğum tarihiniz on yedi Temmuz iki bin altıdan sonraysa o zaman sınava ne zaman gireceksiniz? O zaman da arkadaşlar birinci dönem sınavını bekleyeceksiniz. Aralık ayında birinci dönem sınavı olacak. Birinci dönem sınavını bekleyeceksiniz. Eylül ayında kayıtlar olur. Eylül ayındaki birinci dönem kayıtlarını da kaçırmayın. Yaşınız üçüncü dönem sınavına girmek için tutmuyorsa arkadaşlar birinci dönem sınavını bekleyeceksiniz. Eylül'de kayıt yenileme yapıp Aralık ayında da birinci dönem sınavına girebileceksiniz. Arkadaşlar önümüzdeki süreç bu şekilde olacak. Üçüncü dönem sınavı var. Girme hakkı olanlar üçüncü dönem sınavına girecekler. Üçüncü dönem sınavına girme hakkı olmayanlar birinci dönemi bekleyecekler. İkinci dönem sınavında mezun olduysanız mezuniyet işlemleriniz nasıl olacak ondan da bahsettik. Diplomanızı nasıl alacaksınız ondan da bahsettik. Önümüzdeki süreçteki işlemler bu şekilde olacak arkadaşlar. Kısaca üçüncü dönem kayıtlarından da bahsedelim ve de yeni kayıtlardan da üçüncü dönem yeni kayıtlarından da bahsedelim. Videomuzu bitirelim.
Şimdi üçüncü dönem ilk kayıt işlemleri devam ediyor arkadaşlar. yirmi üç Haziran'a kadar da devam edecek. Açık öğretim liselerine ve de açık öğretim ortaokuluna ilk kez kayıt olacaksanız arkadaşlar yirmi üç Haziran'a kadar ilk kayıt işlemlerinizi yaptırabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. İlk kayıt işleminizi nasıl yapacağınıza dair kanalımızda video var, detaylı video var. Onu izleyebilirsiniz. İlk kayıt işlemlerinin nasıl yapıldığına dair hangi evraklar gerekiyor, nerelere gitmeniz gerekiyor, ücret yatıracak mısınız, ücretsiz mi yapacaksınız? Bu konuda kanalımızda videolarımız var arkadaşlar, onları izleyebilirsiniz. Üçüncü dönem sınavına ilk kayıt yapabilmeniz için arkadaşlar doğum tarihiniz e, şu tarihten önce olması gerekir. on yedi Temmuz iki bin altı tarihinden önce doğumlu olmuş olmanız gerekir. Yani üçüncü dönem sınavında yaş şartı olduğu için yaş şartını karşılıyor olmanız gerekir. İlk kayıt işlemleri için de arkadaşlar deprem bölgesindeyseniz veya yaşınız on dokuzdan küçükse, on sekizden küçükse zaten giremiyorsunuz. on dokuzdan küçükse ve de deprem bölgesindeki illerde yaşıyorsanız ücretsiz olarak kaydınızı yapabilirsiniz. Sizlerin kayıtları ücretsiz olacak. İlk kayıt için kayıt ücreti alınmayacak arkadaşlar. Kayıtlarınızı ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Deprem bölgesindeki illerde yaşamıyorsanız arkadaşlar ücret yatırıyorsunuz. Ücretli olarak ilk kayıt işleminizi yapıyorsunuz. İlk kayıt işlemlerinizi de yirmi üç Haziran'a kadar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii yaşınız tutuyorsa yapıyorsunuz. Buna da dikkat edin. Şimdi gelelim kayıt yenileme işlemleri nasıl yapılacak? Üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleri nasıl yapılacak? Kısaca ondan da bahsedelim. Biraz önce zaten kimlerin kayıt yenileme üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme yapabileceğinden bahsettik. on yedi Temmuz iki bin altı tarihinden önce ise doğum tarihiniz on altı Mayıs yirmi üç Haziran tarihleri arasında kayıt yenileme yapacaksınız. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Deprem bölgesindeki illerde yaşıyorsanız veya ücret muafiyetindeyseniz, üçüncü dönem sınavına girme hakkınız varsa, doğum tarihiniz bu tarihten önce ise üçüncü dönem sınavı için kayıtlarınızı bakanlık otomatik ve ücretsiz olarak yenileyecek arkadaşlar. Sizlerin herhangi bir işlem yapmasına gerek yok. Ne zaman yenileyecek? on altı Mayıs yirmi üç Haziran tarihleri arasında yenileyecek. Öğrenci sayfanızdaki adresiniz veya sınav bölgeniz deprem bölgesindeki illerden herhangi bir tanesinde ise bakanlık kayıtlarınızı on altı Mayıs geldiğinde on altı Mayıs yirmi üç Haziran tarihleri arasında ücretsiz olarak ve otomatik olarak yenileyecek. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bunu tekrar söyleyelim. Veya deprem bölgesinde değilsiniz ancak ücret muafiyetindesiniz. Ücret muafiyetinde olanların da yine kayıtlarını bakanlık otomatik ve ücretsiz olarak yenileyecek. Ücret muafiyetinde olanlar kimler? on dokuz yaşından küçükler ücret muafiyetinde. on sekiz yaşından küçükler zaten giremiyor. Yani yaşınız tam olarak on sekiz ise arkadaşlar ücret muafiyetinde oluyorsunuz. Yaşınız tam olarak on sekiz ise de arkadaşlar bakanlık kaydınızı otomatik olarak yenileyecek. Ücretsiz olarak ve otomatik olarak yenileyecek. Bir de ücret muafiyetinde olan şehit gazi yakınları gibi, engelli gibi, e, bazı kişiler var, bazı öğrenciler var. Ücret muafiyetinde olanların kayıtlarını da yine bakanlık ücretsiz ve otomatik olarak yenileyecek arkadaşlar.
Bu durumdaysanız da yine herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Kayıtlarınız bakanlık tarafından otomatik olarak yenilenecek. Deprem bölgesindeki illerde değilseniz ve ücret muafiyetinde de değilseniz, diğer illerde yaşıyorsanız, yaşınız da on sekizden büyükse o zaman ücret yatırıyorsunuz arkadaşlar. elli T L zaten bir ücreti var. Kayıt yenileme ücreti var. elli T L ücret yatırarak kaydınızı üçüncü dönem sınavına yeniliyorsunuz. Tabii ki yaşınız tutuyorsa yeniliyorsunuz, tutmuyorsa yenilemiyorsunuz. Birinci dönemi bekliyorsunuz. Üçüncü dönem için kayıt yenileme işlemleri de bu şekilde olacak arkadaşlar. Üçüncü dönemin kayıt yenileme işlemlerinden de bahsetmiş olduk arkadaşlar. Yine on altı Mayıs geldiğinde, yani üçüncü dönem kayıtları başladığında daha detaylı videosunu da kanalımızdan paylaşırız. Tüm öğrencilerin durumlarından, önümüzdeki süreçteki yapacakları işlemlerden bu videomuzda bahsetmeye çalıştık. Yine sorularınız varsa arkadaşlar videonun altına yazarsınız. Evet, videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Gelişmeler oldukça görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.